Tabii çok mutluyum. 1994'te geldim ben ilk şeye. Pamukkale Üniversitesi işte kuruluşunda yer aldım kurucu başhekim olarak. İşte yıllar geçti, bu kampüs bölgesine geçildi. Tabii yani çok emeğim var yani kuruluşunda, şeyinde, omurgasında. Böyle bir hastanede de bir köşesine benim ismimin verilmiş olması başta Sayın Rektörüm ve Sayın Dekanım olmak üzere ön ayak olmaları, arzu etmeleri, sevineceklerini söylemeleri beni de çok mutlu etti. Kendi memleketim de aynı zamanda zaten. Bu yaşayacaktır umarım yıllarca, hani bir motivasyon da olacaktır tıp öğrenciler için. İşte bir abimiz burada işte kurmuş etmiş, belli bir noktaya gelmiş. Kendim özel sektörde de şeyim var, yatırımlarım var. Onlara da yani bir örnek olması açısından da ben istedim. Özellikle tıp fakültesi eğitim gördükleri bir yerde gözlerinin önünde olsun ki dedim, bak ben öğretmen çocuğuyum yani. Bir öğretmen çocuğunun hastane sahibi olup sonra bir üniversitenin kuruluşunda yer alması, burayı geliştirmesi, arkasından aynı bayrağı çok değerli hocalarım, rektörümüz gibi birçok kişinin emeğiyle de bu noktalara gelmesi, bölgenin en önemli üniversitesi haline gelmesi zaten gurur verici. Yani bunun da olabileceğini göstermesi açısından böyle bir sağ olsunlar amfiye de ismim verilmiş oldu. Çok gurur duyuyorum, çok teşekkür ediyorum. Başta rektörümüz Ahmet Hocama, dekanımız Melek Hanım'a ve değerli öğretim üyesi arkadaşlara da bunu uygun gördüler. İnşallah böyle devam eder. Daha da benim gibi örnekler artmasını da diliyorum bu vesileyle. Çok teşekkür ederim.
Orada bir yeni eğitim binamız vardı. İçinin tefrişatı önemli bir noktaydı hızlıca yapmamız. Dedik öğretim üyelerimiz, buraya aidiyeti fazla olan öğretim üyelerimiz hakikaten bize katkı sağlayabilirler. Hocamın da dediği gibi oraya gidip öğrencilerin kendi hocalarının isimlerini görmeleri. Zaten hani Yaylalı ailesi bizim üniversitemize katkısı çok fazladır. Tolga Hoca var, Güzin Hoca var, işte Olgu Hoca var. Sağ olsunlar bizi kırmadılar. Bu hakikaten yani oraya gidip kendi isminin olduğu, kendi hocasının isminin olduğu, orada bizim pek çok hocamızın ismi oldu şimdi daha küçük katkılarla da. Orada eğitim almak önemli bir şey. Ben yine Volkan Hoca'ya şöyle katılıyorum. Yani orada hocasının ismini gören öğrenci, ben de ileride bu şekilde davranabilirim. Çok da güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum gençlere.
Bizim için çok kıymetli hocamızın katkıları. Zaten kuruluştan beri sağ olsunlar hep bize örnek oldular, abilik, ablalık yaptılar. Çok teşekkür ederiz. Bizi de kırmadılar, bu şekilde destek oldular. Daha da güzel işlere vesile olmasını dileriz bugünkü protokolün.
İnşallah. İnşallah.
Pamukkale Üniversitesi adına çok mutlu olduğumuz bir gün. Pamukkale Üniversitesi'nin büyük bir üniversite olduğunu bugün hissediyorum. Çünkü büyüklük veren elle ifade edilir. Biz bugün buradan yetişmiş, burada büyük hizmetler yapmış, geri dönüş olarak da ciddi katkıda bulunan Sayın Hocamız, Volkan Hocamızın protokolünü, amfi ismini vereceğiz. Amfinin tefrişatını tamamen kendisi üstlendi. Bu da büyük üniversite olma yolunda en önemli adımlardan biri olduğunu ifade etmek isterim. Çünkü kendi kendine yeten bir üniversite pozisyonunun da alınmak üzere olduğunu gösteriyor. Biliyorsunuz her zaman söylediğim gibi üreten üniversite misyonu edindik. Üreten üniversitenin tabii ki alt kısımlarını doldurmak tüm hocalarımıza düşmektedir. Tüm öğretim elemanlarına, öğretim üyelerimize düşmektedir. Bu da başka bir doldurma şeklidir ki Volkan hocamız zaten üretken bir hoca. Kendisi başhekimlik, dekanlık, değişik görevlerde yaparken de üniversitemizin hem bir adım öte gitmesi için tüm gayretini göstermiş. Bugün de aynı şekilde ben kazanıyorum, üniversitem de kazansın hesabına giderek de böyle bir bağışı yapmakla büyüklüğünü göstermiş oldu. Biz de onun büyüklüğüyle büyümüş olduğumuzu hissediyoruz. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu bir ilk adım olur. Bu adımı devam ettirecek yine üniversitemizden mezun doktor olması, profesör olması, tıpçı olması şart değil. Mühendisler de var, öğretmenler de var, bilmem nice firma sahipleri var. Onlara da buradan mesaj veriyoruz. Bir zamanlar vakit geçirdiğiniz üniversite yerinde duruyor. Sizleri de bekliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.